Boş zamanlarımda bir iki deneme meneme yapayım derken enginar merakım sardı. Böyle kendime çorbalık falan yapayım derken baktım oldu. Baktım oluyor, yetişiyor. Tam ilgilenemesem de görünüyor. Niye bu memlekette ekmiyorlar merak ettim, daha doğrusu bilmiyorum. Karaciğere çok faydası var. Hatta bazen internette karaciğeri sıfırdan yapıyor diyorlar. Bazen yani her yere faydası var da karaciğere çok faydası var. Duymadım. Burada oluyor, niye yapmıyor insan? Buranın her toprağında oluyor bu mübarek. Yapsın ya insanlar. Yani bunu tanısınlar. Bak şimdi olgun vaziyette geldi, hatta açtı bile zamanını. Topladıklarım körpe körpe. Yani bundan dolması, yemeği, salataları, bunun yaprağını bile yiyorlar da ben şimdi henüz denemedim. Şunun içini soyuyorlar, içini yiyorlar, yemeğe katıyorlar. Yani faydalı bir şey. Bu memlekette oluyor Sedat Bey.
O zaman Tosyalı çiftçilere, bağ bahçeyle uğraşanlara tavsiye ediyorsunuz.
Herkes İnşallah. Herkese tavsiye ederim. Bu da ona benziyor şimdi. Önce insanlar biraz çekingen ama bunu tanıtsak iyi olur yani. Herkes eksin bunu. Bu memlekette bu oluyor. Az bir ilgiyle oluyor. Şahane de oluyor. Ben bu kadar olacağını da tahmin etmiyordum. Yani oluyor bu. Yani bu insanlar eksin, her yerde olur bence bu Tosya'nın. Her yerinde olur. Yeter ki biraz suyunu verelim. Bakımını da zamanında yapalım. Her yerde bakımını tarif ediyorlar. İnternette, ötede, beride. Biraz merak eden bunu sarsın, yapsın yani. Ben istiyorum ki bu memlekette bu niye yapılmıyor? İnşallah herkes bunu yapar, ekerse. Bu hem de karlı bir şey ya. Bunun kafa olarak geliyordu, toptancı alıyordu. Yani pazarlardan alır, yenebiliyor. Bunun soyacaksın, limonlu suda bekletip kararmasın diye hazırlayacaksın. Ama yazık ya, bu memlekette oluyor da niye yapmıyorlar? Ben de merak etmiyorum.
Evet.
<laughs> Merak ediyorum daha doğrusu. Şimdilik böyle idare ediyorum. Bilmiyorum yarın bir gün insanlar çoğalırsa herkes de bol bol yer. İyi de para kazanır bunu yapan. Ben öyle biliyorum.